Hadi hadi, çocuk kan kaybediyor, çabuk olun çabuk. Bir an önce hastaneye yetişmeliyiz. Hızlı olun, hızlı hızlı hızlı. Olamaz olamaz, çocuk çok kan kaybediyor. Çabuk olun dedim size sersem herifler. Dayan çocuk, kurtulacaksın, merak etme.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Aa! Orada bir beyaz ışık görüyorum.
Hayır çocuk hayır, dayan dedim sana, dayan ne olursun. İşte işte geldik hastaneye, çabuk indirin hastayı. Çekilin yoldan, çekilin. Hastayı ameliyathaneye götürmem lazım. Evet, derhal ameliyata başlıyoruz.
Hayır hayır, olamaz oğlum, çekilin, oğlumu göreceğim.
Maalesef beyefendi, oğlunuz, oğlunuz şu an ameliyatta. Onu göremezsiniz. Abim nasıl? Ne olur bir şey söyleyin. Evet, ne olursunuz bir şey söyleyin. Abim nasıl? Maalesef bebek asker çok kan kaybetmiş. Durumu biraz kritik.
Hayır ya, ne diyorsunuz siz? Olmaz öyle şey, onu kurtaracaksınız değil mi? Ne olursunuz, eğer onun başına bir şey gelirse kendimi asla affedemem.
Beyefendi lütfen geri çekilin. Elimizden geleni yapıyoruz.
Hayır ya hayır, ne yaptım ben? Olanların hepsi benim suçum.
Evet, hepsi senin suçun. Abim senin yüzünden burada. Evet, ona güvenmedin, bize güvenmedin. Dediklerimizi dinlemedin işte. Baştan beri bizi dinleseydin o kadının bunu yapabileceğini anlardın.
Nasıl yaptım ben bunu? Nasıl? Nasıl kandım ona? Eğer, eğer ona bir şey olursa kendimi asla affedemem ben.
Eğer ona bir şey olursa biz de seni affetmeyiz. Aynen öyle baba. Seni asla affetmem. Ne oluyor burada? Oğlum nerede? Bebek askere ne oldu?
Aslı şey, o, o vuruldu.
Nasıl oldu bu? Kim vurdu? Onu niye korumadın? Anneciğim, üvey annemiz Ceren. Ceren vurdu onu.
Şey, evet, Ceren vurdu. Bebek askeri vurdu.
Ne? Ceren mi vurdu? Senin beni aldattığın kadın bir de şimdi oğlumu mu vurdu? Of, yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Nasıl izin verirsin buna? Nasıl bir babasın sen?
Şey, ben özür dilerim hepinizden. Anlayamadım onun böyle birisi olduğunu. Nereden bilebilirdim ki? Of ya, of. Ama merak etmeyin, ona gereken cezayı vereceğim.
Bu saatten sonra ona ceza versen ne olur? Abime ne olacak şimdi?
Evet, ameliyat bitti.
Doktor bey, oğlum nasıl? İyileştirdiniz mi onu?
Ne olur doktor bey, iyi deyin ona ne olur.
Şey ben e, oğlunuzun durumu iyi demek isterdim ama buraya geldiğinde buraya geldiğinde onun durumu zaten çok kritikti. Elimden geleni yaptım.
Doktor abi ne demeye çalışıyorsun? Abime ne oldu?
Şey maalesef maalesef o başaramadı. Bebek askeri maalesef kaybettik.
Hayır doktor bey, ne diyorsunuz siz? Ne diyorsunuz?
Hayır, nasıl olur bu? Nasıl Oğlum, canım oğlum.
Hepinizin başı sağ olsun. Ben, ben çok üzgünüm.
Hayır, olamaz. Canım abim, canım abim benim. Canım oğlum, ne oldu sana böyle? Hayır ya, hayır olamaz. Canım abim benim, seni çok özleyeceğim. Seni asla unutmayacağım.
Oğlum, sana inanmadığım için çok özür dilerim. Hayatımın en büyük hatasını yaptım. Bu acıyla nasıl yaşayacağım ben şimdi? Harbiden çok kötü oldu ya. Bebek asker çok iyi çocuktu, çok. Evet babacım ya, çok yakın bir arkadaşım da. Gerçekten çok üzüldüm.
Canım oğlum benim, çok büyük hayalleri vardı. Dünyanın en iyi askeri olacaktı. Benim abim zaten dünyanın en iyi askeriydi. Canım abim benim, canım. Onu çok özleyeceğim.
He, ne oluyor burada ya? Niye gömdünüz oğlum beni? Allah Allah.
Arkadaşlar, benim tekrardan iyi olmam için kanala abone olup video like atar mısınız? Sizin desteklerinize gerçekten çok ihtiyacım var. Teşekkür ederim size.
Manyak mısınız siz?
He, bu da ne böyle zombi?
Oğlum zombi çıktı zombi. Rüzgar koş oğlum.
Şunlara bak, zombi diyorlar hala. Böyle şaka mı olur be?
Allah, kaçın oğlum kaçın. Canını seven kaçsın.
Evet, şimdi söyleyin bakalım. Niye gömdünüz beni?
Aa, abi ama sen, sen ölmüştün. Evet abi ya, biz çok üzülmüştük. Sen nasıl çıktın oradan?
Oğlum bir tane mermiyle ölecek adam mıyım ben? Allah Allah, manyak mısınız siz ya?
Biliyordum be, biliyordum. Canım oğlum benim.
Canım oğlum benim. Sen gittin diye çok korktuk. Canım benim.
Oh be, gerçekten çok korkmuştum. Hepsi benim suçumdu.
Baba hala daha hepsi senin suçun. Benim yerime o kadına inandın. Hala senin suçun yani.
Oğlum ne olursun affet beni. O kadını tutuklayacağım, hapse atacağım, tamam mı?
Hayır baba, bu işin içinden ayrıl, tamam mı? Bu işi ben çözeceğim. O kadının icabına ben bakacağım artık.
Hayır oğlum, sen bakmayacaksın. Biz bakacağız. Baban hariç. Aynen abicim. O kadın bize de zarar verdi. Biz bakacağız. Evet, hep birlikte.
Şey, acaba ben de gelsem olur mu?
Hayır baba, seni hala affetmedim.
Oh işte mis gibi ya. Çocuklardan kurtuldum artık. Keyfim yerinde. <laughs> İşte benimle uğraşırlarsa böyle olur. Onların işini bitiririm. Artık kimse beni durduramaz. Kimse. Kerem'in de gönlünü alırım. Oh, hemen beni affeder. Sonra Da burada mis gibi yaşarım.
İşte muhtemelen içeride.
O zaman içeriği basıp girelim hemen. Evet, sonra da bir güzel pataklayalım şu kadını. Bence de bence de. Onu dövmek için var ya sabırsızlanıyorum.
Evet, ne yalan söyleyeyim, ben de sabırsızlanıyorum yani.
O zaman hadi giriyoruz içeri. Basın.
İşte bu be, Allah!
Ee, ne oluyor?
Gel buraya gel, bittin sen şimdi.
Ee, bebek asker, ama ben seni vurmuştum. Nasıl olur bu?
Beni öldürmek öyle kolay değil aslanım. Öyle bir mermiyle ölmeyiz biz.
Aynen öyle. Sen benim abimi kendin gibi ezik mi sandın? Pis yelloz. Demek benim oğluma zarar verdin he? Seni çok kötü yapacağım kadın, çok. Ee, şey ben özür dilerim. Aslında yanlışlıkla olmuştu ya. Benim elim kaydı. Yoksa seni vurmak istemedim bebek asker. Biliyorsun ben seni çok seviyorum.
Ee, bilmez miyim? Bayılıyorsun bana yani. O kadar çok seviyorsun ki. Ama merak etme, ben de şimdi seni seveceğim.
Ee, nasıl yani? Hadi abi gösterelim şuna. <laughs>
Ee, al sana işte, al, böyle seviyoruz işte seni, al dedim, al al. Hı, nasılmış nasılmış he?
Ay durun durun ne olur. Aa, aa, vurmayın durun. Sen hak ettin bunları. Benim çocuğuma zarar vermek ne demekmiş göstereceğim sana. Hatta bütün çocuklarıma kötülük yapmışsın. Al bunu, bunu da al. Aynen öyle, al sana, al, al. Aynen bunları al, al. Bize yaptığın bütün kötülüklerin acısını çıkartacağız işte. Hayır, hayır durun, çok pişmanım. Aa, aa, yapmayın, bırakın beni gideyim.
Demek gitmek istiyorsun ha? Tamam o zaman göndereceğim ben seni. Evet, madem gitmek istiyorsun gönderelim seni.
Ay hayır durun durun, ben yürüyerek giderdim ne olur.
Söyleyin bakalım, nereye fırlatayım bu kadını?
Vallahi kafana göre bir daha geri gelemeyeceği ıssız bir yere yolla işte. Ay evet evet, bir daha bunun yüzünü bile görmek istemiyoruz biz. Durun ne olur, ben burayı terk ederim. Bir daha asla gelmem, ne olur bırakın beni.
Aa, öyle şey mi olur canım? Biz misafirlerimizin uçak biletini almadan göndermeyiz. Senin de uçak biletin Şirek olacak işte. Değil mi Şirek?
Aynen öyle. Şirek Hava Yolları hizmetinize açıktır efendim.
Hadi o zaman Şirek, uçur şu kadını.
Tabii efendim, hemen uçuruyorum. İşte gidiyor. Hoppa!
İşte bu kadar. Eline sağlık Şirek.
Ne demek ya, benim için bir zevkti. Böyle uçuracak adamlar oldu mu? Bana getirin, uçururuz.
Ay tamam tamam getiririz, merak etme. <laughs> Harbiden Şirek ne uçurdun be. <laughs> Uzağa attın değil mi?
Evet evet, merak etmeyin. Bayağı bir uzağa attım. Bir daha buralara zor gelir yani.
Oh iyi yapmışsın.
Zaten gel diye çalışsa da korkusundan gelemez. Aa! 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 Of, çok kötü çakıldım. Ee, bu da ne böyle? Burası da neresi? Gerçekten çok korkuyorum. Neresi burası böyle? Bebek asker, hepsi senin yüzünden. Kerem komiser, bebek polis, Zeynep, Aslı. Görürsünüz siz. Hepinizden intikamımı alacağım. Ama önce bu iğrenç yerden kurtulmam lazım.